Merhaba sevgili teraziler. sekiz on beş Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, geçtiğimiz hafta Yay burcunda yeni bir ay doğmuştu. Sizin için de güzel etkileri olan şanslı bir yeni ay. Bu haftada bunun etkilerini hissedebilirsiniz. Hafta başında yedi Aralık'ta sizin için önemli bir gelişme var. Mars burç değiştirdi. Başak burcundan ayrıldı ve Terazi burcuna geçiş yaptı. Uzunca bir süre Mars Terazi burcunda olacak yirmi yedi Temmuz iki bin on dörde kadar. Bu süre içerisinde bir Mart yirmi Mayıs arasında da Mars retro hareket yapacak. Tabii sevgili teraziler, bu sizler için önemli bir e, süreç. E, Mars sizin burcunuzdayken tabii ki enerjinizi çok yükseltecek. Daha girişken, daha hevesli, daha cesur davranabileceksiniz. E, zaman zaman e, daha stresli olabilirsiniz. Öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle e, iş ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde e, bunun etkisini hissedebilirsiniz. Mars terazi burcunda çok rahat değildir. E, Düşük olduğu bir burçtadır ve bu da zaman zaman ilişkilerle ilgili konularda sorun çıkarabilir. E, Denge ve uyumu bulmakta zorlanmalar söz konusu olabilir. Sizin burcunuzda olduğu için bu süreç içerisinde sağlığınızla ilgili konulara da daha dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle çok fazla risk almaya eğilimli olabileceğiniz için küçük kazalar, sakarlıklar daha fazla başınıza gelebilir. Sevgili teraziler, dikkat etmeniz ve temkinli olmanız gereken bir süreçte olacaksınız. Bu haftaya baktığımızda bu hafta güzel etkiler var gökyüzünde. on Aralık'ta Yay burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Uranüs arasında üçgen açı oluşacak. E, bu da Yay yeni ayının etkilerini daha yoğun hissetmemize neden olabilir. Çok fazla e, hareketin, e, hızlı haberlerin olabileceği bir gün içerisindeyiz. Yakın çevrenizdeki iletişim artabilir. Değişik haberler duyabilirsiniz ki bunların çoğu sizin için sürpriz olabilir ve sizi heyecanlandırabilir. Özellikle ortaklarınız, eşiniz, ikili ilişkilerinizle ilgili bazı yeni hızlı gelişmeler olabileceği gibi ani bir seyahate çıkma da söz konusu olabilir. Bir süredir ertelediğiniz bazı ortak girişimleriniz varsa bu konular da hızlanabilir. Bazı anlaşma zeminleri bulabilirsiniz. Hafta içerisinde on üç Aralık'ta Yengeç burcundaki Jüpiter ile Akrep burcundaki Satürn arasında da güzel bir üçgen açı oluşacak. Bu da su grubundaki bu üçgen açı çok destekleyici bir açı. Sizin için de kariyeriniz ve maddi konularla ilgili alanda destekleyici oluyor. Özellikle yaptığınız işlerle ilgili bazı gelirlerinizin artması veya uzun vadeli gelirlerinizle ilgili girişimlerinizde sizi destekleyebilecek bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Çünkü Jüpiter-Satürn üçgen açıları istikrar demek, uzun sürelik demek, sağlam temel demek ve bu konularda başarı ve şans demek. Bu Bu da sizi kariyeriniz, işiniz ve kazançlarınızla ilgili alanda etkileyecek. Sevgili teraziler, özellikle on üç Aralık'ı, on dört Aralık'ı değerlendirmeye çalışın.
Ayın seyrine baktığımızda hafta içerisinde hafta başında pazar, pazartesi günü Ay Balık burcunda olacak sevgili teraziler. Günlük işlerinizin biraz yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Evinizde, ofisinizde biraz daha fazla yorulabilirsiniz. Veya sağlığınızla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Bir sağlık kontrolü, check-up yaptırmak, kendi kendinizle ilgili günlük hayatınızın kalitesini yükseltmekle ilgili bazı uygulamalar söz konusu olabilir. Hafta ortasında Salı gününden itibaren Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Ee, İlişkiler konusu biraz daha gündeme geliyor. İlişkiler, karşınızdaki kişiler, yakın arkadaşlıklar, ortaklıklarla ilgili konularla daha fazla ilgilenebilirsiniz. Hafta sonuna doğru Cuma ve Cumartesi günü Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Ayın Boğa burcuna geçiş yapması ile beraber ortaklıklarla ilgili yine kazançlarınız, gelirleriniz, banka işlemleri, kredi işlemleri, alacaklar, verecekler, ödemeler, faturalar, sigorta, vergi işlemleri gibi konular sizi daha fazla meşgul edebilir sevgili teraziler. Evet, genel olarak güzel etkilerin olduğu, bizi zaman zaman heyecanlandıracak ve günlük hayatımızı hızlandıracak gelişmelerin olduğu ve uzun vadeli işlerimizde de gerçekten çok destekleyici, şanslı etkilerin olduğu bir haftadayız. Bu haftayı değerlendirmeye çalışalım. İyi haftalar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.